Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Şimdi saçlarımı boyayacağım. Bakar mısınız ne kadar kötü. Rengini şu an anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama hafif tonlarında kestane. Kestaneye benziyor, açık kestane. Şuralar siyah. Önce sevmediğimiz bir tişörtü giyiyoruz. Sonra ben her zaman bir havlu koyuyorum. Ve havluyu şöyle bir tane saç tokasıyla tutturuyorum. Boğulacağım. Hava bu arada çok aşırı sıcak. Sizde nasıl bilmiyorum ama çok bizde bizim burada aşırı sıcak. Şöyle Trendyol'dan Derma Kozmetika markasına ait bir tane boya aldım. Bu boyanın yorumlarını o kadar övmüşler, o kadar övmüşler ki çok herkes övdüğü için aldım. Tabii ki bunları dezenfekte falan ettim. Böyle iki hafta, bir buçuk hafta başka yerde durdu. Elimi sürmedim. Siz de öyle yapın mutlaka. Garnier'ın adı neymiş? Sedef ve yaban gülü özleri içerir. Buzlu, buzlu kestane dört on beş. Zaten çok fazla fark yok gördüğünüz gibi saçımla. Buzlu kestane. Şu olacak ama galiba birazcık canlılık verecek. Bir tane aldım, yani bir paket aldım. Umarım yeter. Ha, önce şuraya bakayım. Benimki şu olacak büyük ihtimalle, açık kahveden kahveye, yani şuna dönecek. Ben zaten bu tonları çok seviyorum ve yakıştırıyorum saçımda. Böyle birkaç ay öncesi, beş altı ay oldu sanırım ya. Şu, şu renkti. Yani bir koyusuydu renk, saçımın rengi. O videoları da aşağı inip bakabilirsiniz. Şimdi şu ortadaki olacak. Şu olmaz herhalde. Yani şu falan olur. Neyse, zaten siz saçımın bir önceki ve sonraki fotoğrafını göreceksiniz. O yüzden sizin için sorun olmayacak. Peki bu paketten ne çıkıyor onu göstereyim. Şöyle bir tane eldiven çıkıyor. Şöyle bir tane, bu saçınızı bununla yıkıyorsunuz. Boya daha çok kalıcı olsun diye. Bir tane krem saç boyamız çıkıyor ve bir tane de oksidan krem çıkıyor. Yani boyayı daha yoğun bir kıvama getirmek için en sonunda nasıl kullanacağınıza dair kullanma talimatı çıkıyor. Şimdi ben bunu okuyacağım. Daha önce boyadım ama saçımı yine de bir buna bakmak istiyorum. O zaman başlayalım.
Ay ne kadar büyük. <laughs> Benim ellerim bu kadar büyük değil ki. Aa, çok büyük geldi. Neyse ben de bunları kullanmam. Normal pudralı eldivenleri kullanırım. Çünkü pandemi sürecindeyiz ve bunun, bunun evde tonlarcası var. Sizde de vardır. Böyle daha iyi oldu. Evet, şimdi son olarak kıvamını göstermek istiyorum size. Şöyle alçı gibi bir şey oldu. Yani kokusu çok iyi olduğu söylenemez ama çok çok iğrenç boyalarla da boyamıştım. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Şöyle benim bir tane tarağım var. Bunun şu kısmını şöyle açmak için kullanacağım. Yani burayı bir boyayacağım. Öncelikle diplerden boyayacağım.